Herkese merhabalar sevgili dostlar. on yedi Haziran Salı günü Ankara Yarış Programı tahmin videosuyla sizlerle birlikteyiz arkadaşlar. Ankara'da bizleri bekleyen on koşul bir program var. Şimdi size bunun tahminlerini sunacağız. Bu arada Kocaeli tahminleri de kanalımızda mevcuttur. Onu da seyredebilirsiniz. Kocaeli'de de on koşul bir program bizleri beklemekte. Her iki ilimizde de ikişer altılı bulunmakta arkadaşlar ve aynı sayıda yarış bulunmakta. Bu yüzden şehirler arasında bir ayrım gözetmiyoruz bilginize. Ankara tahminlerine geçmeden önce kanala abone değilsek bir abone olalım. Videoyu beğenelim. Dileyenler bize katıl üyesi olarak destek verebilirsiniz. Hemen videonun altında kanalımızın adına tıkladığınızda ana sayfada katıl üyeliği var. Veya, veya burası önemli, beğeni işareti var biliyorsunuz aşağıda. Onun sağ tarafında bulunan teşekkür üzerinden bizlere destek olabilirsiniz. Evet, tahminleri geçelim artık. Saat bir buçukta meydan üç yaşlı Araplar bin üç yüzde kuma çıkacaklar. Burada izleyeceğimiz on iki adet safkan var. İlk altılı burada başlıyor. Evet, favori on iki numara Terken Hatun diyorum. üç yarıştır tabela yapmasıyla birlikte favori olmayı net bir şekilde hak eden bir safkan. Burada bir ikinciliği, iki tane dördüncülüğü olan bir isim. on yedi gün evvel en son start aldı. Çim pistte gayet iyi. Kumda koştu. Çim'de de iyi gideceğini düşündüğüm bir safkan. altı numara Erkurt, bir dördüncülük bir ikincilik sahibi, kırk dokuz günlük arasıyla buraya tam hazır gelmesi beklediğim bir isim açıkçası. altı numara Erkurt'u burada oyunda mutlaka bulunduralım diye düşünüyorum. Kalan isimlerde tercihlerim şöyle olacak. Eray Çizik'le birlikte Salamcı Hayrettin dokuz numara ve ikinci startında Ahmet Çelik'le on numara Zidane. Beklentim yüksek. Aya bakan turbo hattına sahip bir isim. E, bu e, safkan beklentim yüksek olduğunu belirtmem lazım. Salamcı Hayrettin ise son iki yarışta etkisiz kalsa da ilk iki startı üçüncülüktü. E, Demirdelen Dost Karaca orijinli bir safkan. Dost Karaca amcamın e, safkanıydı biliyorsunuz ki. Orijin hattı böyle gelen bir isim o da. Evet, yani sıralama on iki önce, sonra altı, sonra dokuz ve on şeklinde oluşmuş vaziyette. dört ata kadar çıkabiliriz. İkinci koşu saat ikide şart üç dişi dört yaşlı Araplar bin iki yüz metrede çim piste çıkacaklar. Burada Akar Eda ile Küçük Eda ikili olarak koşmakta on iki adet safkan bulunuyor yarışta. Arkadaşlar favori gördüğümüz isim bu koşu için Salih Çelik'le Alçin Sultan üç numaradır. on bir gün evvel ikincilik elde etti safkan. Daha evvelki yarışlarında kum pistte koştu ama hepsi tabela zaten. E, son yarışı sentetikteki ikinciliği bizim için yeterli. on dokuz gün evvel çimde kazanan bir isim Ahmet Çelik'li Gökçe Yol dört numarayı da tercihlerime alıyorum. Burada üç ve dört numaralı safkanların çok daha yüksek durumda avantaj sahibi olduğunu söyleyebiliriz gruba e, kıyasla. Bunlara ilave olarak Lavin Fırtınası dokuz numara e, sizlere Mehmet Kaya İdaresi'de önereceğim safkandır. Ve bir de bir diğer ilave önerim Katı Ekürisi'nden bir isim Esin'in Kızı bir numara. Son yarış altıncı kalsa da bir on yedi seksen yedi gibi bir dereceye sahip, bu mesafede çok etkili bir safkan. altı gün ara çok da fark etmez çünkü kısa mesafe. Hışman Çizik'le birlikte bir numara Esin'in Kızı'nı da sizlere tavsiye etmekteyiz arkadaşlar. üç, dört, dokuz, bir sıralamamız olmuştur.
Yine en fazla dört at verdik. Üçüncü koşuya geliyorum. Saat iki buçukta altı adet safkan start alıyor. Elimizin çok rahatlayacağı bir yarış tabii ki burası. Şart dört üç yaşlı İngilizler bin dört yüzde kuma çıkacaklar. Arkadaşlar ben burada favorime e, güveniyorum. Bir numara Susturucu Ahmet Çelik'le birlikte e, Bankotek olarak sizlerle paylaşıyorum. Üçüncü koşuda bir numara Susturucu Bankotek diyoruz. E, Bir hafta evvel kazandı. İki yarıştır üst üste kazanıyor. Form tuttu. Bu at form tuttuğu zaman e, açıkçası gayet iyi durumda olduğunu bize gösterdi. O yüzden de burada hazır bu formu devam ediyorken bir hafta evvel en son kazanmışken yine kazanır diye düşünüyorum. Kısa mesafe bir yarış e, pek fazla bir sorun yaşamayacaktır. E, güç anlamında da kondisyon anlamında da. Kilo farkları da çok fazla yok. Gördüğünüz gibi dört kilo fark e, söz konusu e, aşağıdaki diğer safkanlarla kıyasladığımızda. Bir numara Susturucu Bankotek arkadaşlar. Sıralı ikili konusunda burası zor. Ee, yani iki, üç ve dört numaralı safkanların e, üçünün de ikincilik şansı var. O yüzden ben burada sıralı ikiliyi uygun bulmuyorum. Bir numara Susturucuyu tek bırakıp geçeriz. Dördüncü koşu yine elimizi rahatlatan bir yarış. Sadece beş at start alıyor. Saat üçte şart dört iki yaşlı İngilizler bin iki yüzde kuma çıkacaklar. Arkadaşlar burada Metal Heart favoridir. Çok net favori çünkü iki yarış kazandı. iki tane galibiyet olması bu atı bir adım öne atıyor diğer safkanlara kıyasla. Fakat ben burada bir önceki yarışta olduğu gibi bir e, tek atma durumuna gitmeyeceğim. Çünkü e, burada yarış kazanmış üç tane daha at görüyorsunuz. Bu üç atın da ben açıkçası kazanma şansı olduğunu düşünüyorum. O yüzden Nine Trees Ahmet Çelik'le iki numara, Tehon Melero üç numara Hışman Çizik'le, dört numara Sidangba Özcan Yıldırım'la birlikte yazılmalı. Yani e, bir iki üç dört şeklinde Metal Heart, Nine Trees, Tehon Melero ve Sindagma burada hepsi yazılmalı. E, yani hepsi derken yanlış anlaşılması beş numara hariç söylüyorum. bir iki üç dört bu koşudaki tercihimdir. E, dört tane yarış kazanmış isim var. dördüne de eşit şans tanımakta fayda görüyorum. bir iki üç dört yapıp geçelim arkadaşlar. Burada bir numara evet favori ama e, burası öyle risk alınacak bir yarış değil. Çünkü bu atlar yeni yeni koşan isimler. E, ne olacağı hiç belli olmaz. iki, üç ve dört numaraya da şans tanımakta fayda var. bir iki üç dört yapıp geçeriz. Geçelim beşinci koşuya. Saat üç buçukta on dört handikap üç yaşlı İngilizler iki bin kum pist yarışı olacak. Burada on adet safkan var. İkinci altılı başlangıç ayağı burası. Favorim Salih Çelik'te iki numara Güçlü Türk. üç numara Karoz Bey Mehmet Akyavuz'la birlikte ilave ediyorum. Ee, sizlere bir diğer tavsiye edeceğim safkan burada Fesih Çetinbaşı idaresinde sürpriz bir isim Angel Shot sekiz numara olacak. Çok fazla tabelayla geliyor Angel Shot. Onu belirtmekte fayda görüyorum. Ee, kum pistte de etkili olabiliyor. Yani iki üç sekiz burası için ideal gözükmekte ama Vedat Abiş idaresindeki Talented Hero beş numaraya da bir fırsat verebiliriz. Son kumunu kazanmış bir safkan en nihayetinde. O da dış startla en dış kulvarda kaptı. Toplam yine dört ata çıkabiliriz. Sundance'i önermedim ama e, Sundance'i yazarım diyen varsa beşinci at olarak yazabilirsiniz. Onu da burası ikinci altılı başlangıç ayağı olduğu için hani bir burada sağlam yapmak isteyenler varsa diye e, tavsiyelere ekleyebiliriz beşinci at olarak.
Altıncı koşu saat dörtte meydan üç yaşlı Araplar bin üç yüzde kum pistte koşulacak. Burada on iki adet safkan var. E, Bubukan'da Dodokan Ekür olarak koşmakta. Arkadaşlar benim size oyun önerim şöyledir. Bir numara Serdeniz Salih Çelik'le birlikte iki tane ikinciliği olan bir at. Birisi kum bizim için gayet yeterli. Mehmet Akyavuz'un bineceği iki numara e, Belalı Cibek. Yani bir ve iki kesinlikle olsun oyunda. O da e, Belalı Cibek'te yine son yarışında dördüncü olurken bir önceki yarışı kum pistte tek kum yarışı ikincilikle tamamlamıştı. bir iki yaptıktan sonra ilk kumunda fark yaratır. Aya bakan Tamerinoğlu temsilcisi bir safkan Cezzar Bey dört numara Ahmet Çelik'le birlikte fırsat tanıyacağım. Ee, ve bir de tabii ne olursa olsun on iki gün evvel çıktığı kumda ikinci olan safkan e, burada on numara Yosunkaya'ya da fırsat tanıyacağım. Yani bir iki dört on şeklinde yine toplam dört atlı bir oyun. Bu koşuda ideal gözüküyor. üç ata düşebilirsiniz, dört atta bırakabilirsiniz. yedinci koşu Ankara Büyükşehir Belediye Başkanlığı koşusu kupalı yarış, altı adet safkan start almakta. Grup üç düzeyinde üç yukarı İngilizleri bin beş yüzde kum pisti izleyeceğiz. İlk altılıda zaten tekimizi vermiştik. İkinci altılı içinde tekimi paylaşıyorum burada sizle. iki numara Depperman, ben de tek arkadaşlar Özcan Yıldırım'la birlikte. Ya tabii ki Warden Cliff e, en ciddi rakip olacaktır. E, Depperman'in yetmiş iki gün arası olması vesaire burada biraz olumsuzluk yaratıyor. My Star yine iyi koşar. E, Wolf Seyfo'dan da iyi bir performans görebiliriz. Sıralı ikili vermek zor e, ama Warden Cliff en muhtemel olduğu için iki arkası dört düşünülebilir. Ben iki numara Depperman'i favori görüyorum. E, şahsen onu söyleyebilirim. Son idmanı da göstereyim. Hani at hazır. E, on dört Haziran tarihinde Arslan Birdal'la birlikte Ankara'da çalıştı. on dört Haziran'da gördüğünüz gibi gayet yeterli bir idmana sahip safkan. Hani form olarak bir sıkıntı yaşayacağını zannetmiyorum. Koştuğu son koşuları da şöyle bir ufaktan göstermiş olalım. Akdeniz derbisini kazandı. Ege derbisini kazandı. E, dokuz Eylül'ü kazandı. Ankara Kalesi'ni kazanmıştı geçen senede. Ki orada arada verdiği arayı görüyorsunuz. Bu önemli, bakın Ekim yirmi altı Ekim ile iki Şubat arasında bir ara vermesine rağmen kazanmış bir attan bahsediyoruz. Aynısını burada da yapar. iki numara Depperman e, Banko tek arkadaşlar. iki arkası dört sıralı ikili de en muhtemel oyun olarak gözükmekte. Evet, sekizinci koşu saat beşte şart üç dört yukarı Araplar bin altı yüzde çime çıkacaklar. Burada dokuz adet safkan var. Favorimiz Eray Çizik idaresinde beş gün evvel de üçüncü olan safkan Kurtoba dokuz numaradır. Rakip olarak bilhassa gördüğüm isimlerse şöyle. Tabii yüksek handikapıyla dikkat çeken Mehmet Akyöz derse üç numara Aldagör ve İsmail Yıldırım idaresinde dokuz gün evvel üçüncü olan bir önceki yarışını kazanan iki numara oğlum Faruk. Geniş kuponlarınız için daha cazip bir isim arıyorsanız burada Salih Çelik'le birlikte bir numara Ateş Ayaz bilhassa mesafedeki derecesinden ötürü dikkat çekiyor. Alda Gör'den sonra grupta en hızlı isim konumunda bu mesafede. Yani dokuz e, favori, üç iki küçük kupon, bir ilavesi geniş kupon.
dokuzuncu koşu saat beş buçukta satış dört, satışlarda bir iki üç dört fark etmez arkadaşlar. Handikap veya şart geliri için bir e, durum söz konusu değil. Tamamen e, burada atların gelirleriyle ilgili bir durum da değil. Tamamen atların e, yarıştaki e, bu satış miktarıyla ilgili bir durum. üç yukarı İngilizler bin dokuz yüz metre çim piste çıkıyorlar. yedi adet safkan var. Favori bir numara Antiochos yirmi sekiz gün evvel kazandı. Burada da yine kazanabilir. E, Ahmet Çelik'le birlikte favori olarak görüyoruz. Rakip olarak gördüğüm isimlerse şöyle. Bir ay evvel ikinci olan bir safkan Salih Çelik'le birlikte Keyma'da Grande altı numara. Burada en ciddi rakip gözükmekte. E, üçüncü bir atı burada çıkarmak biraz zor ama ben açıkçası yine de şans tanınacaksa e, genel kalitesine güvenerek e, bir isme şans tanımak istiyorum. E, verdiği yirmi günlük e, arasıyla da birlikte e, burada açıkçası Nörosurgeon dört numaraya bu fırsatı tanıyabiliriz. Toplam üç atla geçeriz buraya arkadaşlar. E, Antiochos'un tek olma ihtimali de var tabii ki ama e, riske atmayalım. Keimada Grande mutlaka olsun. bir altı küçük kupon, dört ilavesi geniş kupon olarak düşünebilirsiniz. onuncu ve sonuncu koşu saat altıda Meydan üç yaşlı Araplar bin üç yüzde kuma çıkacaklar. Burada izleyeceğimiz on iki adet safkan var. Favorimiz iki numara Sükan Bey, Mehmet Akyavuz dersindeki safkan dört yaşlı tabela yapıyor. Hışman Çizik'te üç numara Arslanoğlu ve Mehmet Kaya ile bir numara Öztuğ kesinlikle yazılmalı. bir iki üç şeklinde yapacağınız küçük kupona ilave olarak geniş kuponlarda Vedat Abiş'te dört numara Bay Türkoğlu ve Ahmet Çelik'te altı numara Deli Umut Katı Ekürüsü'nden burada yazılabilir. Yani bir iki üç küçük kupon, dört altı ilavesi geniş kupon olarak gördük burayı. Bu şekilde bu videoyu bitiriyoruz arkadaşlar. Diğer video yayında seyredebilirsiniz. Biliyorsunuz ki Kocaeli e, tahminleri de söz konusu kanalımızda bulabilirsiniz. Orada da on koşu var. Bilginize kanala abone değilsek abone olalım, videoyu beğenelim. Dileyenler bize katıl üyesi olarak veya teşekkür üzerinden destek verebilirsiniz diyorum. Ve herkese de arkadaşlar her zaman olduğu gibi bol şanslar diliyorum.